Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Hiç benzemiyorsun diyorlar. E ne yapayım? Yolda giderken payduş oynayarak mı gideyim? Ne yapayım?
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim Nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince.
Dedi ki götür beni aya, aya.
Ay doğar ayazlanır, gün doğar beyazlanır. Benim nazlı sevdim geldiğince nazlanır. Sana yandım Güldaniyem.
Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Cık, hiç benzemiyorsun diyorlar. <laughs> E ne yapayım, elimde traliçe Arnavut böreğiyle mi dolaşayım, ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Cık, hiç benzemiyorsun diyorlar. <laughs> E ne yapayım, elimde traliçe Arnavut böreğiyle mi dolaşayım, ne yapayım? Bana nerelisin diye soruyorlar. E Balkan göçmeniyim diyorum. Cık, hiç benzemiyorsun diyorlar. <laughs> E ne yapayım, elimde traliçe Arnavut böreğiyle mi dolaşayım, ne yapayım?